Merhaba arkadaşlar. yirmi Mart iki bin yirmi bir Cumartesi Adana altılı ganyan tahmini paylaşacağım. yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağı iki üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, yedi, dört, bir. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, üç, altı, sekizi ilave edebilir. İkinci ayak beş, üç, bir, altı, dört, iki. Üçüncü ayak üç, on. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, bir, on ikiyi ilave edebilir. Dördüncü ayak üç numara Çagnar Müslüm Çelik'le tekimizdir. Beşinci ayak bir numara Barikat Saadettin Boyraz'la tekimizdir. Son ayak on, on altı, dokuz, yedi, on beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on dört, on iki, on bir, on yediyi ilave edebilir. Adana altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.